Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şu an Ford Puma Gen E'yi görüyoruz. Yani elektrikli bir araç olduğunu söylüyor. Sarı, sarı çok gösterişli. Güzel bir farları var. Bayağı sportif gözüküyor. Ki Ford'un sportif otomobilleri çok meşhur. Bakın Puma'yı beyazla yazmışlar. Arka stoplara bakın. Çok güzel gözüküyor. Biraz Renault'u andırıyor ama ben beğendim. Kamerasını görüyoruz ve açıyoruz. Dokunduğum zaman otomatik açılıyor. Bizi bir cam perdesi karşılıyor ve küçük olmayan bir bagaj karşılıyor. Çünkü elektriklilerde pil olduğu için bagajlar genelde küçük oluyor ve bu şöyle göstereyim, derin. Şöyle bayağı da bir saklama gözü var. Bunlarda yedek lastik olmadığı için buraları neyle ne doldurabilirsiniz buraya, ne koyabilirsiniz? Kamp ve piknik malzemelerinizi koyabilirsiniz. Sarı bayağı güzel, böyle simli parlıyor. Sonra tekrar arkaya geliyoruz. Benim sevmediğim bir kısımla karşılaşıyoruz. Kapı cebi ultra küçük. Sonra içeride desenli spor koltuklar görüyoruz. Bunun da şaft tüneli yok. 12 volt çakmaklık ve Type-C girişlerini görüyoruz ama havalandırmaları görmüyoruz. Bu üzücü. Sonra ön kısma geliyoruz. Bakın ön kısmın kapı cebi büyük ama dar. Ben kapı cebini çok seven bir insanım. Koltuklar yine sportif. Burada piyano bilek kaplamaları görüyoruz. Eşya gözleri, bardaklıklar, direksiyonumuzu görüyoruz. İç ekranları görüyoruz. Aracımız bu kadar. Fuarda olduğum için ancak bu kadar tanıtabiliyorum. Ve ilerleyen zamanlarda firmalarla işbirliği yaparsam profesyonel videolar sizlere yayınlıyor olacağım. Ford standı bu kadardı. Toplamda 2-4 tane araç gezdik. Şimdi diğer standlara doğru ilerliyorum.